Gazeteci Nagehan Alçı, geçtiğimiz sene tek celsede boşandığı Rasim Ozan Kütahyalı'dan gördüğü fiziksel ve psikolojik şiddet itiraflarıyla gündeme gelmişti. Alçı, bir süredir aşk yaşadığı Yunan diplomat Stavros Christodoulidis ile ilk kez Nişantaşı'nda görüntülendi. Nagehan Alçı, Yunan diplomat sevgilisi Stavros Christodoulidis ile birlikte alışveriş yaparken görüntülendi. Birlikte geçirdikleri keyifli anlar yüzlerine yansıyan çift, gazetecilerin sorularını yanıtsız bıraktı. Alçı, bir süre önce Nevşin Mengü'nün programında yeni bir ilişkiye başladığını ve bu ilişkinin kendisini mutlu ettiğini açıklamıştı. Alçı, eski eşi Rasim Ozan Kütahyalı'dan gördüğü fiziksel ve psikolojik şiddeti kamuoyuyla paylaşarak dikkatleri üzerine çekmişti. Programda yaptığı açıklamada, Kütahyalı'nın kendisine ve çocuklarına karşı agresif davranışlarını ve şiddet uygulamalarını detaylarıyla anlatmıştı. Alçı, Kütahyalı'nın kazandığı